Elimde böyle bir parçam var. Hemen slotlarımı oluşturarak üst düzlemde en önce buradaki şeklimi oluşturacağım. Sonra yine aynı çizimle yukarıdaki şeklimi oluşturup buradan keseceğim. Hemen başlayalım. Üst düzlemde bir çizim başlatıyorum. Şuradan merkez noktası ile düz yuvayla bir tane yuva çizdim. Aralarındaki mesafe 100 milimetreymiş ve yarıçapımız da 50 milimetreymiş. Hemen 50 milimetre çapımızı da girdik. Unsurlardan ekstrüzyon ile katı oluşturma 10 milimetrelik değil 15 milimetrelik bir katı oluşturuyoruz orada. Sonra burayı oluştururken deliklerimizi de yapalım hemen. Şuralarda iki tane deliğim varmış. Çapları da ne kadarmış? Yarıçapı 15, çapları 30 milimetreymiş. Hemen ikisini de birbirlerine şöyle eşit yap diyorum. Çizimimden çıktım. Orada formumu oluşturmuş oldum. Şimdi geliyorum. Yeniden çizimimi seçtim. Ekstrüzyon ile katı oluşturma dedim. Seçili kontürüm olarak sadece şu dıştaki çemberimi seçiyorum. Öteleme diyerek 80 milimetre yukarıya verdiğim zaman şuradan 10 milimetre daha çıktığım için tamamen 90 milimetremi yapmış oluyorum. Ve bunun kalınlığını da şöyle biraz arttıralım. Sonradan keseceğiz. Onay verdim. Şimdi geliyorum. Burada bir çizim başlattım. Oraya hemen dik bakıyorum. Şöyle bir çizgi çektim. Çizgimin bu kenarından şuradaki köşeme çizimin buradan burası 10 milimetreymiş ve aralarındaki şu derecede 10 dereceymiş. Unsurlardan ekstrüzyonunu kes dedim. Okuma tıklayarak yukarıyı gösteriyorum. Ondan sonra buradan tümünden ve her ikisinden diyerek okumda yukarı olacak şekilde onay verdiğim zaman orayı kesmiş oluyoruz. Şimdi gelelim. Şunun altında bir çizim başlatayım. Ondan sonra objeleri ötele komutumla tersine 10 mm ötelediğim zaman şurada ikinci slotumu da oluşturmuş oluyorum. Yarıçapı 40 mm olan. Şimdi onun da içini boşaltalım. Unsurlardan ekstrüzyonunu kes dedim. Onay verdiğim zaman orayı da içini boşaltmış olduk.
Şimdi geliyorum. Şuradaki şeklimi çizeceğim. Onun için de şurada bir çizim başlatıyorum. Yine oraya şöyle bir dik bakayım. Yeniden dik bakayım. Yukarıdan çizelim. Yeniden merkez noktasıyla düz yol komutumu aldım. Şuradan merkezini yakalayacak şekilde şöyle bir slot çizdim. Bunun da yarıçapı 25 milimetreymiş. 25 milimetre giriyorum. Yine aralarındaki mesafe 100 milimetre. Hemen şuradan dairelerimi çizeyim. Şöyle iki tane çizeyim. Sonra bu dairelerimi birbirlerine eşit yapayım. Sonra bir tane dairemi de şu daireyle eşit yapayım. Şimdi şuralarda iki tane şöyle dikdörtgenimiz varmış. Hemen onları da çizelim. Çizgi komutumu aldım. Şuradan olacak şekilde hemen iki tane dikdörtgen çiziyorum. Enter'a bastım. Yeniden komutuma girdim. Sonra geldim. Burayı da çizdim. 25 milimetreymiş. Ve bu çizgim de bu çizgime eşmiş. Eşit yaptım. Objeleri buda komutumdan şuraları bir budayayım. Tamam dedim. Onay verdim. Buralar birbirlerine yatay. Aynı şekilde burası da öyle. Şöyle yatay yapıyorum. Aynı şekilde şuradaki noktalarım da birbirlerine dikey. Aynı şekilde buradaki noktalarım da birbirlerine dikey. Şurayı da ölçümü vereyim. Onayladım. Unsurlardan ekstrüzyon ile katı oluştur dedim. Yukarıya doğru ne kadarmış kalınlığımız? Hemen bakalım. 10 milimetreymiş. 10 milimetre orada da bir kalınlık oluşturdum. Onay verdiğim zaman oradaki şeklimizi de yapmış oluyoruz. Şöyle bakarsak. Şimdi gelelim şuradaki şekillerimizi çizmeye. Şuradan merkezinden aşağıya doğru geleceğiz. Buranın merkezinden yukarıya doğru çıkacağız. Onun için şurada bir çizim başlatıyorum. Oraya hemen şuradan dik baktım. Çizgi komutumu aldım. Buranın merkezinden şöyle aşağı ineceğim. Sonra buradaki deliğimin merkezinden şöyle yukarıya doğru çıkacağım ve kapatacağım. Daha net görebilmek için şuradan görüntümüzü de şöyle yaparsak daha güzel olur. Merkezlerime tutunmuşum. 25 mm diyorum.
Ve buradan burası da 125 milimetreymiş. Onay verdim. Şu görüntümüzü düzeltelim. Unsurlardan ekstrüzyon ile katı oluştur. Diğer tarafı 10 mm olarak katıladım. Oradaki şeklimizi de yapmış olduk. Aynı şekilde buraya da bir çizim başlatıyorum. Yine çizimimi buradan dik bakayım. Çizgi komutumu alıyorum. Yeniden şuradan görüntü stilimi değiştireyim. Daha rahat görelim. Şimdi buradan yine aynı şekilde buraya kadar, bunun merkezinden de buraya kadar geliyorum. Kapattım. Yine burası 25 mm. Unsurlardan ekstrüzyon ile katı oluştur dedim. Görüntü stilimi buradan değiştiriyorum. Diğer tarafa doğru 10 mm olarak katıladım. Ve parçamızı çizmiş olduk. Son olarak da buradan bir renk veriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.